Hop, yeni bir videoyla hoş geldin. Bu videomuzda konumuz çok kısa anlatacak olursam bir yetersizlik, bir tanesi de sabır mı desem, aynen sabır diyelim ya da az laf çok iş tarzı bir muhabbetimiz olacak. Ondan sonra öyle. Şimdi ilk olarak sabırdan başlayalım çok fazla uzatmadan. Bir de en sonki attığım playlist vardı. <laughs> En sonki attığım playlist vardı. O playlisti umarım beğenmişsinizdir izleyenler. Ba- İşinize umarım yaramıştır. Bayağı bir uğraştık o playlisti hazırlamak için. O playlisti de hazırladım. Diğer ay şey yapacağız. Neydi ismi? Sporla alakalı. İşte spor ne denir ona? Spor yapma tarzı mı desek, spor split diyorlardı, unuttum yine. Şey işte genel olarak spor ile alakalı bir tane daha playlist paylaşacağız. İşte nasıl gelişilir ya da onun gibi, yani onun tarzı muhabbettir kısacası. Dinlenme süreleri, onlarla alakalı diğer ay ya da bu ay videolar hazırlayacağım. Onu da beklemede kalın. Şimdiden başlayalım bizim asıl videomuza. Şimdi bizim asıl videomuz yetersizlikle az, az laf, çok iş ya da sabır ile alakalı bir muhabbetimiz olacak. Şimdi öncelikle şeyle başlayalım. Nasıl desem, yetersizlikle başlayalım. Evet, yetersizlik. Şimdi yetersizlik neden olur? Kaç tane örnek verecek olursam, insanlar genellikle biz başkasıyla kendimizi çok kıyasladığımızdan dolayı en çok yetersizliği ne, ne zaman yaşarız ya da ne zaman olur derseniz, bu sesi işte nasıl desem, bu sosyal medya ile alakalı aslında. Çünkü sosyal medyada yani genellikle insanlar en mükemmel halini paylaşıyor. Mesela adam on iki ay mesela vücut geliştirme yapıyor diyelim. Adam son bir ay kala işte diyetler yaparak son üç ay kala indirmiş diyelim vücut yağ oranını vesaire. Bu nasıl desem, bu turnuvaya giden insanlar için de geçerli. Mesela sonradan o seviyeye geliyorlar ya, böyle parçalı parçalı gözüküyor mesela kasları, mesela onun gibi düşünebilirsiniz. Mesela her zaman mesela hep üstte kalamıyoruz. O yüzden. Mesela o yüzden insanlar hep üstte kaldığı zamanı paylaştığı için genellikle sosyal medyada biz de onları görerek kendimizi kıyaslıyoruz doğal olarak. O yüzden kaç tane kendimce bir çözümüm var tabii benim. Şimdi onları söyleyeceğim. İlk olarak işte bu sesi işte sosyal medya ile alakalı fark etmez herhangi bir tane platform oldu. Genellikle en popüler olanlar zaten belli. Instagram var. Facebook'ta pek paylaşılmıyor benim bildiğim kadarıyla. İşte Instagram o kadar bilmiyorum ki sen düşün artık. Genel sosyal medya diyelim, en fazla fotoğraflarını falan koyarız. Çünkü isimlerini bile unuttum ya. İşte Twitter'dan tut her şey var gerçi. Ondan sonra orada çok fazla nasıl desem kendinden iyi olan insanları takip etme demeyeceğim de genellikle nasıl denir? Çok fazla sosyal medyada takılmaman gerekiyor bu işte Instagram tarzı şeylerde ya da öyle bir insanları takip ediyorsan mesela takipten de çıkabilirsin aslında, o da aslında olabilirmiş düşündüm de.
Yani dediğim gibi onlardan takipten ya da çıkarsın ya da sosyal medyayı daha az kullanman gerekiyor. Dediğim gibi fark etmiyor. Herhangi nasıl denir? Seni eğer ki rahatsız ediyorsa bu baktığın zaman insanları görerek ondan sonra kendini kıyaslayacak seviyedeyse o takip ettiğin insanlar fark etmiyor. YouTube'dan tut, Instagram'dan tut, yani burada tam böyle platform önemli değil. Ee, kısacası nasıl denir? Bu sosyal medya ile alakalı hepsi. Eğer ki seni rahatsız ediyorsa takipten aslında çıkabilirsin. Eğer ki rahatsız etmiyorsa o kişiden ilham alıyorsan mesela o kişilerden mesela takip ettiğin popüler insanlara da fark etmez, güzel olur, kaslı olur, kadın olur, erkek olur fark etmez. Eğer ki onlardan ilham alabiliyorsan aslında takip edebilirsin ama onlara bakarak kendini kıyaslama yapıyorsan aslında takip etmen mantıklı olmaz. İlk olarak böyle yani. İkinci olarak yetersizlik neden olur? Mesela bir işe başlamışsındır. Herhangi bir iş. Mesela spor olur. Başka neler olabilir? Herhangi bir şey olur. Gitar olur. Ya da yani dediğim gibi bu tarz şeyler ya da ders, derste bile yetersiz hisseden tabii vardır da. Mesela bunlara başladığın zaman mesela yapıyorsun mesela bir ay iki ay, mesela gitardan örnek verelim. Çünkü sporda da zaten aynı olay. Dediğim gibi herhangi işe başladığın zaman her zaman aynı olur. Kendini geliştirmede de mesela aynı oluyor. İnsanlar kişisel gelişime başladığı zaman işte şey gibi düşünüyor mesela bir yılda ya da iki yılda hemen çözülecek işmiş gibi aslında düşünüyor ama bu kişisel gelişim olayı çok fazla geniş alanı var. İşte her tür nasıl desem konuşma bambaşka bir alan. Mesela konuşma, konuşma yeteneği, işte el hareketleri, mimikler falan hepsi bambaşka bir alan. İşte bu yaptığın işler, genel yeteneklerin bambaşka bir alan. Dediğim gibi bu kişisel gelişim alanı İkinci şey olarak bu kişisel gelişim alanında insanlar çok yetersiz hissediyor. Ben de tabii eskiden oldu mu desem pek hatırlamıyorum. Olmuş da olabilir tabii. Mesela bu dediğim gibi herhangi bir işe başlamıştık mesela. Gitar mesela. Bu mesela bir ay iki ayda sonuç alamazsın. Mesela nasıl denir? Doğru program yaptığın zaman tabii şöyle bir şey var. Mesela şöyle bir şey var dediğim. Mesela gitarda belli bir dersler var diyelim. birden on ikiye kadar. Mesela o dersi bitirdiğin zaman ilerlediğini hissedersin aslında. Eğer ki yanlış bir program yaparsan, mesela direkt atlarsan doğaçlama, direkt ortasından başlarsan herhangi bir işin hiç araştırmadan, tabii araştırmak lazım da kıvamında. Araştırmadan başlarsan böyle bir yıl iki yıl harcadığın zaman ya da bir ay iki ay harcadığın zaman çok fazla ilerleme kat edemediğin için kendini aslında şey yapıyorsun, aşağılıyorsun mu desem, kendini başkasıyla mı kıyaslıyorsun desem, bu nasıl desem şöyle olabilir. Mesela aynı anda bir arkadaşınla gitar çalmaya başladın. Ondan sonra arkadaşın bir ay sonra senden daha iyi çalıyor. Yani mesela sen hiç şarkı öğrenemedin daha diyelim. O beş altı tane şarkı öğrenmiş ya da akorları öğrenmiş diyelim mesela gitardan örnek verecek verirsem. Dediğim gibi öyle olduğu zaman sen de arkadaşınla mesela bu sefer kendini kıyaslamaya başlıyorsun.
O yüzden bunu bilmek lazım. Mesela herhangi bir işe başladığın zaman mesela en az bir yıl ya da en az altı ay ya da doğru program yaptığın zaman zaten hep görürsün de yavaş yavaş, ama öyle bir durum var. Çünkü çok yavaş gelişiyorsun, fark etmiyor. Ben mesela gitara başladığım zaman iki yıl önce yani hiçbir şey çalmayı bilmiyordum. Şimdi de biliyorum, yani ortalama bir şey biliyorum. Çünkü çok fazla gitarla şey yapmıyorum, nasıl desem ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum dedim, çok fazla çalmak için vakit ayırma şey nasıl denir vakit ayırmıyorum. İşte akorlar falan çalışıyorum. Ama bir buçuk yıl, iki yıl içinde bana soracak olursan yani kişisel şahsi olarak mesela kimseyle kendini kıyaslamadığın zaman aslında yetersiz tabii ki de. Çünkü az çaldığımdan dolayı bir de doğru çalışma dediğimiz muhabbet geliyor. Mesela ben gitar çalıyorum ama şu an mesela beğendiğim seviyede değil mesela. Onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer ki başkasını bu işe katacak olursak, başka iyi çalan birilerini onlarla kıyaslıyorsun. İşte iki üç yıl sonra şu kadar şey öğrenmiş, bu kadar şey öğrenmiş ya da herhangi başka biriyle kendini kıyaslamadığın zaman bile aslında şey oluyor. Kendi kendine aslında en son sonuç olarak kendi kendini kötülüyorsun. O yüzden biraz daha zamana güvenmek lazım ya da zamana güvendikten sonra da bir yıl iki yıl sonra başkasıyla kendini kıyaslamayıp ya da kendinin yaptıklarını aşağılamayıp baştaki seviyeni düşünerek şimdiki seviyene işte şimdiki geldiğin seviyeyi kendini kıyaslaman lazım. O zaman şey olmazsın yani kendini aşağılamış olmuyorsun birincisi. İkincisi başkasıyla da şimdi kendini kıyaslamadığın zaman en azından mutsuz olmazsın yani mesela az ilerleme bile kaydettiysen. Mesela bazı işlerde mesela benim dediğim gibi gitarda çok fazla ilerlemem yok ama böyle kendi geçmişimi, ilk halimi ya da ilk ilk, ilk iki ay, üç ay versiyonumu şu şeye koyarak ne denir ona? İşte ne denir? Unuttum ya onun Türkçesini. Bak Türkçesi gitti. Yani iki üç ay önceki halini mesela ilk başladığın halini bir de şimdiki halinle karıştırdığın zaman o zaman dediğim gibi bir şey olmuyor. İşte hiç öğrenmemişim, işte yetersizim, ben kötüyüm falan tribine girmiyorsun. O yüzden spora bile başlayacaksan ya da kilo vereceksen önce fotoğrafını alıyorsun. Dediğim gibi strateji sadece mesela kağıtla plan yapmak değil mesela. Başka planları da var. Mesela spor yapacaksın ya da gitar çalışacaksın. Derslerini çalışıyorsun ama o derslerini çalıştığını ya bir yere not alman gerekiyor ya da kendini nasıl denir video çekmen gerekiyor. Mesela ilk çaldığın halinle mesela herhangi biri yoksa eğer ki sana şu kadar gelişmişsin diyebildiğin bir arkadaşın yoksa mesela tenha birisin diyelim. Kendini video çekerek aslında şey yapabilirsin. Ne denir ona? Motive edebilirsin. Mesela ilk çaldığın halini çekersin. İlk çaldığın şarkıları seviyesini çekersin. Mesela sonraki çaldığın şarkıların seviyesini çekerek.
Böyle böyle şey yapabilirsin. İki tane yani benim kullandığım genellikle yöntem var. Çok fazla yetersiz hissetmiyorum. Çünkü mesela bir işi yaptığını bildiğin zaman yani çok fazla yetersiz hissetmezsin. Bir de bu iş biraz daha günlük tutma ile alakalı aslında olabilir. Ya da günlük tutma ya da günlük yapacak listesi tarzı bir şeyler yaparsan aslında bir de her hafta ya da her iki haftada bir onlara bir göz gezdirirsen bir geriye dönüp baktığın zaman diyorsun ki yani şu işleri başarmışım, şu işleri yapmışım. Ya da akşamları ya da sabahları günlük tuttuğun zaman sabahları şükran günlüğü mü diyorlar. Onun gibi bir şey. Sabahları günlük bir de akşamları günlük beş dakika beş dakika o iş o gün nasıl hissettiğinle alakalı ya da o gün ne işler başardığınla alakalı. Öyle bir not alırsan mesela beş on gün sonra bunlara geri baktığın zaman işte şu işleri başarmışım, şunları yapmışım, işte boş kalmamışım diyorsun kendine. Yoksa insanoğlu unutuyor tabii mesela çok fazla programın varsa mesela sonra başaramadın diyelim ya da istediğin seviyeye gelemediğinde kendini ya aşağılıyorsun, kendi kendini aşağılıyorsun. Ben işte yeteneksizim tarzı şeyler ya da başkasıyla kıyasladığın zaman yine aynı sonuca varıyoruz. O yüzden bana işte benim tavsiye verebileceğim şeyler bir tanesi işte sosyal medyada biraz nasıl dedim ilham almadın ya da nefret ettiğin de denmez de ona baktığın zaman kıskanıyorsan sosyal medyayı aslında yavaş yavaş bırakma çözümü. İkincisi bu notlar alma ya da günlük tutma, not alma. Onun gibi bir şey. Bu not alma çok önemli. Yapacak listesi ya da akşam sabah notu. Ya da akşam sadece not alsan da olur eğer eriniyorum diyorsan. Akşam not alırsın. Bir de işte yapacak listesi yapman gerekiyor. Mesela her ay yapacak listesi ya da her üç ayda bir. Mesela üç aylık yapacak listesi, bir aylık yapacak listesi. Bana soracak olursan bir aylık yapacak listesi yaparsan herhangi bir tane amacın üzerine fark etmez. Gitarsa şu şarkıyı öğreneceğim, şu akorla işte şu akorları öğreneceğim dediğin zaman mesela ay sonunda onu mesela değerlendirirsin işte yapıp yapmadığını. Öyle öyle ay ay kendini şey yapıyorsun dediğim gibi. Oydu. Ondan sonra başka kendini dediğim gibi ya arkadaşın varsa üçüncü olarak bu daha canlı bir şey bu tabii ki de. Ya kamerada kendini çekersin ya da herhangi bir arkadaşın varsa ya da aile bireylerinden çok fazla yaptığın işi görüp ya da nasıl denir yani gördüyse ya da arkadaşların seni takdir ediyorsa ya da diyelim ki ne denir ona? Yani dediğim gibi başkasına ya şey söyleyeceksin ya da yaptığını görecek ya da kendini video çekeceksin. Herhangi bir işte fark etmez. Kendini geliştirirken herhangi bir işte kendini video çekmen seni baya bir ileri atacak. Mesela sporda form önemli diyelim. Formlar, hareketleri yaparken. Mesela curl çekerken mesela gözüküyor ama başka hareketlerde gözükmeyebilir. Yani doğru formda çalıştığın zaman asıl gelişmeyi elde etti, işte elde ediyorsun. Bu gitarda da fark etmiyor.
Formlarına bakarsın. Elin nasıl duruyor? İşte çok mu yukarıda, çok mu aşağıda, mesela doğru mu tutuyorsun, doğru mu koyuyorsun? Mesela kendini videoda nasıl denir, sadece spor için geçerli değil. İşlerin yüzde, işlerin demeyelim de çoğu şeyde çok fazla sana yardımcı olacak. Yani illa günlük tutacağım diye kendini şey yapmana da gerek yok aslında. Günlük tutmanın da işte bu kameralı versiyonunu aslında kullanabilirsin. Mesela günlük tutmak istiyorsan. O da çok işe yarayan bir tanesi. Böylelikle bu üç tane taktiği vermiş olalım bu video için. Ondan sonra öyle. Bir de son olarak da zaten söylemiştik. Biraz daha böyle nasıl denir? Biraz daha böyle sabır işi ya da ne bileyim bunu bilmek önemli çünkü. Mesela bilmek var, yapmak var diyorlar da. Şimdi mesela bunu bildiğin zaman, mesela gitara başladığın zaman on yıl içinde çok iyi olacağını, mesela tahmini olarak on yılda çok iyi çalabileceğini biliyorsan, mesela bir yıl iki yılda kendini kıyaslamazsın ya da kendini aşağılamazsın. Mesela spor için de geçerli, kişisel gelişim de geçerli. O yüzden üçüncü olarak, üçüncü demişim, dördüncü olarak zaman diyebilirim. Evet, böylelikle yetersizliğin şeyinden gelmiş oluyoruz. Bir de hemen diğer, diğer konumuz neydi? Diğer konumuz sabır ya da az laf ya da çok iş tarzı bir muhabbetti. Onun da üstünde konuşacak olursam o biraz daha bu videonun şey versiyonu gibi düşünelim. Bu karabiber, tuzu gibi düşüneyim. Yani onun gibi bir şey düşünün. Çünkü bu biraz daha çok kısa sürecek bir şey olacak, konu olacak. Yani kısacası az laf çok iş dediğimizde şöyle şeyler söyleyebilirim. Mesela ilk olarak mesela hep anlatan birisin diyelim. Şimdi anlatmak kötü demiyorum burada ama anlatan birisin diyelim. İnsanlara neyi başaracağını, ne yapacağını hep anlatıyorsun ama yapmadığın zaman işte o zaman sorun oluyor. Mesela diyorsun ki ben çok basitinden bisiklet öğreneceğim diyorsun. Şöyle süreceğim, böyle süreceğim diye arkadaşlarına ya da etrafındaki insanlara hep söylüyorsun mesela. Diyelim ki bisiklet bile almamışsın mesela örnek olarak. Ondan sonra bir yıl geçiyor diyelim. Hep söylüyorsun ama böyle arkadaşından arada bisiklet olur, işte alıp yerlere de düşüyorsun <laughs> diyelim. Ondan sonra bir yıl sonra o gördüğün arkadaşların ya da söylediğin insanlar sana diyor ki hani bisiklette şöyle yapıyordun, böyle yapıyordun diye illa lafı geçer yani o yüzden. Ondan sonra senin moralin bozulacak. O tarzı şeyler, kendini kıyaslama denmez de şunu işte becere, beceriksizim tarzı bir muhabbet olacak kendi kendine beyninde. O yüzden yani hep söylememek lazım mesela. Az laf çok iş ya da sab- sabıra da geleceğiz de. Mesela az laf çok iş dediğimiz şöyle bir şey olabilir. Mesela diyorsun mesela ben video çekeceğim ya da bisiklet süreceğim ya da gitar çalacağım, şu şarkıyı öğreneceğim. Ondan sonra o şarkıyı öğreniyorsun güzelce, ne fark etmez ne işi yaptın. O, onu öğrenirken o zaman söylemen gerekiyor. Mesela okula gittiğin zaman hoca sana öğretiyor ya, onu öğrettiğinde sana söylüyor. Mesela öğren diye sana söylüyor. Sen mesela öğrenirken söylemen gerekiyor. O zaman daha etkili olur. Mesela herhangi bir tane dersi anlattığın zaman daha iyi anlıyorsun. Mesela bunu ben sana anlattığım zaman aslında kendim de daha iyi anlıyorum. Mesela beynime yerleşiyor gibi düşünebilirsin. Mesela fark etmiyor dediğim gibi bisiklet çal, işte bisiklet nasıl denir?
Bisiklet sürme tabii öyle tüm işler için geçerli değil ama mesela onu yaptıktan sonra söylemesi farklı oluyor. Mevzumuz bu. Eğer yapmadan önce söylersen, işte hep söyleyip yapmayan biriysen, mesela herhangi bir işe başladığın zaman fark etmiyor. Sonra bir hafta sonra ya sıkılırsın biraz daha böyle şey görmediğin zaman, neydi, ilerleme görmediğin zaman ya da başkası bir şey söylemediği zaman, herhangi bir bilmem işte övgü mü olur, işte şöyle ilerlemişsin, şuna başlamışsın diye başkası sana motive vermediği zaman, mesela bir hafta iki hafta sonra çok fazla ilerleme görmediğin zaman o işi yüzde yüz bırakırsın. Ya da hiç yapmazsın bile, sonra hep kendini aşağıya çekersin. Ben şunu yapamıyorum, ben şöyleyim diye hep bahanelere say, işte nasıl denir, bahanelere sarılmaya başlıyorsun. Ben şöyleydim, böyle oldu, benim zamanım yoktu, şöyle oldu diye her türlü bahane ararsın. Yani ben de eskiden bildiğimden dolayı bunları. İnsanlar hep bahane arıyor. Ben şunu yapıyorum, o yüzden yapamıyorum. Ben şunu yapıyorum, zamanım yok diyen var. Ben yaşım geçti diyen var. Mesela çok basit söyleyecek olursam. Dışarıda mesela insanları görüyorum. Mesela yaşlı, genç fark etmiyor. Sen de spor yap diye mesela onlara ne denir? Tavsiye veriyorum diyelim. Onlar diyor ki yok benim yaşım geçti, yok zamanım yok. Aslında zamanın yok diye bir şey yok. Sen zaman ayırmıyorsun. Yani dediğim gibi insanlar zamanım yok diye en çok bahanesi olanlardan bir tanesi de zamanım yok diyor. Zamanı aslında ayırmıyorlar. Onu söylemek istemiyorlar. Ya da kendilerine güvenmiyorlar. Bu yaptığımız işte bu muhabbet ettiğimiz olayları tam yapmadıkları için böyle kendini kontrol etme olur. Herhangi bir bu işte nasıl denir? Herhangi bu söylediklerimizi yapmadığı için kendine güvenmediğinden dolayı aslında kaçmayı tercih ediyor ya da başlamamayı tercih ediyor. Öyle. Dediğim gibi o yüzden bir işi yaparken ya da o işi yaptıktan sonra şu işi yaptım dediğin zaman onun motivesi farklı oluyor. Yani muhabbetimiz böyle. O yüzden bir işi mesela başladığın zaman, mesela başla işte başlayacaksan mesela kendine güvenen birisin. Tabii tabii biraz daha farklı olabilir. Mesela kendine güveniyorsun. Mesela o işi başlayacağınla alakalı planlarını da yapmışsın, programlarını da yapmışsın. Mesela o zaman biraz daha farklı olabilir. Tabii o zaman da çok fazla aslında söylememek lazım. Beyinde şöyle bir şey işliyor. Mesela o işi mesela yaptım yaptım diyorsun ama beyin de sanıyor ki gerçekten yaptım mesela. Bir saatten sonra mesela diyorsun ki ben bisiklet sürmeyi öğrendim. Ondan sonra öğrendim diyorsun ya da ne bileyim şu herhangi bir tane işi öğrendim öğrendim diyorsun. Ya da bu şeye benziyor. Mesela hep video izliyorsun, eğitim videoları hiç gerçekleştirmiyorsun. Öğrendim öğrendim diyorsun. Ondan sonra herhangi bir eğitim videosunu izlediğin videoyu mesela program bir tane herhangi Photoshop öğrendim diyelim. Mesela hep izliyorsun. Ben de hep eskiden bu yanlışı yaptım. Hep izliyorsun. Sonra diyorsun ki tamam ben öğrendim. Ondan sonra Photoshop programını açıyorsun. Ondan sonra bir açıyorsun. Sonra bakıyorsun hiçbir şey beceremiyorsun. Ne işte renklerini ayarlayabiliyorsun, ne onu ayarlayabiliyorsun. Eskiden benim çok ya, nasıl denir? Çok yanlış yaptığım bir tane olaylardan bir tanesi. Hep izleyerek Ya da hep öğrenip bırakmamak lazım. Yapmak lazım o işi. Bu nasıl denir? Bu İngilizce için de çok önemli mesela. İnsanlar hep okulda öğreniyor ama konuşma pratiği, yazı yazma pratiği yapmadığı için mesela üniversite bitirdikten sonra da A iki, B bir bile öğrenmemiş oluyor çoğu öğrenciler. Mesela B bir seviyesine bile çoğu işte öğrenciler ulaşamamış oluyor aslında. Ne kadar öğrendiyse bile onu pratik yapmadığı zaman, gerçek hayatına entegre etmediği zaman o yüzden öğrenemiyor. O yüzden dediğim gibi yaparken ya da yaptıktan sonra onu söylemek. Mesela dediğim gibi yaparken ya da yaptıktan sonra dediğim. Çünkü bazı işler farklı, bazı işler farklı olduğundan dolayı bir işi yaparken göstererek yapabiliyorsun. Bir işi yaptıktan sonra şunu yaptım diye gösterebiliyorsun. O yüzden biri yaparken ya da yaptıktan sonra söylemek. İkincisi de öyle yani. Hep böyle izle, mesela eğitim gibi tarzı bir şeyse, mesela karşıdan duyduğun ya da eğitim tarzı bir şeyse onu kesinlikle uygulamak. Şimdi şöyle çok basit söyleyecek olursam, mesela yüz tane eğitim videosu izledin ama yüz tane eğitim videosunun bir tanesini uyguladın diyelim. Bir tane videosunun nasıl denir? Bir tane videosunun konusunu uyguladın diyelim. O doksan dokuz tanesi aslında hiçbir işine yaramıyor. Yani boşa izledin gibi bir şey oluyor. O yüzden beş on tane video izleyip o videoları pekiştirerek gitmen gerekiyor. O videoları uygulayarak gitmen gerekiyor. O yüzden çok fazla video, işte nasıl denir? Bu çok fazla video izlemek aslında kötü bir şey değil ama mesela biraz zaman kaybı olabilir. O yüzden zaman kaybı bayağı yaşayacaksın. O yüzden o yaptığın şeyleri uygulamaya özen göstermen gerekiyor. Öyle. Bu diyecek olursam neydi? Bu yetersizlik de böylelikle kapanmış oluyor. Sabır olayına gelecek olursam, çok kısa geçecek olursam, çünkü sabır adı üstünde sabır yani. Şimdi sabırlı olmak çok zor bir şey. Şimdi onu söylüyorum çünkü <laughs> çok zor bir şey sabırlı olmak. Şimdi sabırlı ol nasıl olabilirsin? Sabırlı olmayı yani çok da fazla üstünde durmak istemiyorum. Çünkü zaten çoğu kişinin yapamadığı, benim de dahil çoğu zaman hiçbir zaman beceremediğim bir tane olaylardan bir tanesi. Her an bir şeye atlayasımız geliyor. Herhangi bir şey olur. Ya da herhangi biri sana laf attığı zaman hemen sinirleniyorsun. Mesela bu biraz daha duygu kontrolüyle alakalı aslında. Duygu kontrolün bayağı iyiyse bu sabır olayını daha çok üstünden gelebileceğini düşünüyorum. Yani bu sabır olayına dediğim gibi çok fazla değinmeyeceğiz. Yani böylelikle bırakmış olacağım. Yani ortada bırakacağım sabır olayını. Belki diğer videoda bunun üstünden geçeriz. Biraz böyle hazırlık yaparız. O yüzden sabır olayı da böylelikle bitmiş olsun. Yani sadece muhabbet olsun diye yaptık. Yani o kadar. Başka bir amacı yok. Neyse yavaştan ben kaçayım. Buralara kadar konuşamadım. Buralara kadar. Bu aralar benim fark ettim de biraz daha böyle tempomu yavaş tutmam gerekiyor. Orası çok önemli. Çünkü konuştuğum zaman ben <laughs> genel olarak çok fazla hızlı konuşuyorum. Fazla hızlı konuştuğum zaman da Ya nefes kontrolü yanlış yapıyorum. Mesela yani dediğim gibi ya, nef- ya nefes kontrolü yanlış yapıyorum ya da hızlı konuştuğun zaman çok fazla beyine düşünmek için süre vermiyorsun. Bak iki kere size söyledim mesela. Bunu biraz daha temposunu yavaş gitmem gerekiyor ki bu istediğim kelimeleri daha doğru düzgün telaffuzu ile size söyleyeyim. Evet, bunu da bilmiyorum. Bunu da söyleyesim geldi öylesine. Hadi yavaştan kapatıyorum. Buralara kadar zamanını ayırıp izlediğin için teşekkür ederim. Bir de aşağıda playlisti koyuyorum. Eğer ki izlemediysen onu da kesinlikle izlemen lazım. Bu genel kalori, genel sağlıklı beslenme ile alakalı çok fazla şey içeriyor. Neredeyse yüzde doksan ya da yüzde doksan beş kadar nasıl denir bilgi içeriyor. Onu öğrendiğin zaman kimseye ihtiyacın kalmayacak kadar çok fazla bilgi içeriyor. Bu sağlık ile alakalı beslenme, takviyeler, nasıl yenilir, Ramazan'da nasıl besleneceğiz? O tarzı bir muhabbetler var aşağıda, playlist var. Onu da izlersin. Bu tarz videolarda eğer ki hoşuna gidiyorsa yani bir beğenirsin, yani bir abone olursun yani. Neyse, yavaştan kapatıyorum. Kendine iyi bak.